Merhaba sevgili kovalar. Kalabalıklar içerisine girme isteğiniz yoğunlaşacaktır. İnsanlar arasında sosyal yönünüzü tatmin ederek neşenizi arttırabilirsiniz. Uzun süredir gitmediğiniz mekanlara gidebilir, anılarınızı tazeleyebilirsiniz. Bugün on beş Mart iki bin on altı Salı, Mars günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, bilgi ve iletişimi ön plana çıkarıyor. Ancak günün erken saatlerinde iletişim trafiğinde engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Ay, Yay burcundaki Satürn ve Balık burcundaki Merkür'le sert görünümler yapacak. Planladığımız işler ve randevular ertelenebilir veya sorunlarla karşılaşabiliriz. Koç burcundaki Uranüs bazı sürpriz destekler verebilir. İlginç fikirler ve farklı bilgiler alabileceğimiz bir gündeyiz. Geleceğimizle ilgili konularda, iş ve projelerde çok sayıda kişiyle görüşmek, bilgi toplamak isteyebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde şartlar biraz daha rahat ve destekleyici olabilir. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve ilk dördün fazına ulaşacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Bu saatlerde karşı cinsle ilişkilerde daha dikkatli ve özenli olmalıyız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.